Yani bu, bu, bu bütün bunlarda neden karışık olduğunu düşünüyorsunuz? Zaten bir iletişim hattı var, web sitesi var, size S M S'ler geliyor, mailler gidip geliyor. Yani bunun nesi karışık, ne olacak yani? Siz şimdi denizdeki bir sürü balıktan bir tanesisiniz. Hı? Bazılarınız balık bile değil düşündüğünde. Aa ya da oltaya geldiğinde suya geri atıl-, geri atılacak adamlarsınız. E yüz binlerce insanı hava yolu düşündüğünde bu süreçten habersiz, cahil insanı teker teker bulsun, sokaklarda gezsinler, pilot olur musun diye ikna mı etsinler? E özel şeyler, müşteri temsilcileri hepinizi sırasıyla telefonunuzda arayıp ondan sonra şey bilgi mi versin? Lan kalıbımı basarım, doksan sekiz taneniz yabancı bir numara arıyor, arıyor diye açmaz bile telefonu ya. Bir de böyle bir durumumuz var. Önce WhatsApp'tan yazsın. E, e vermeyecek tabii bu takım soruları, bir takım soruları. Abicim hangi gezegende yaşıyorsun? Yani sen kıymeti kendinden menkul bir adamsın gördüğüm kadarıyla. Sen bu kadar değeri kendine neden atfediyorsun yani? Hı? Lan ben bunca kariyerle bu kadar kendime değer atfetmiyorum ya. Bu kadar önemli görmüyorum kendimi o hava yolunun karşısında ya. Ben de gitsem ben de ilan takip edeceğim. Ben de linklere tıklayacağım. Ben de gelen maillere bakacağım. Ben de S M S geldi mi diye bakacağım. Ben de takvimden program seçeceğim. Hı. Evet değil mi? Aday, kadet adayı olarak gelsem gitsem ben. Ben de aynı şeyden geçeceğim. Ben bu kadar değer atfetmiyorum kendime. Bu kadar basit. Ha, hava yoluyla çalıştığım yıllarda düşündüğünde havayolu bizzat beni cep telefonumdan arayın. Murat Bey size arayıp böyle bir teklifimiz var. Başka bir hava yolundan bahsediyorum demişti. O kadarcık da farkımız olsun sizinle yani. Heh. Mümkünse, mümkünse sizin için de uygunsa bir haftada gün belirleyelim, sizinle bir yüz yüze görüşme yapmak isteriz demişlerdi yani zamanın birinde. Ya da bir takım firmalar telefonumuzu çaldırıp sizinle çalışma yapmak isteriz, böyle bir planımız, projemiz var, bize nasıl yardımcı olursunuz diyorlar. Ama o kadarcık fark olsun, ben elli yaşındayım, otuz senedir bu işi yapıyorum, üç tane diplomam var, beş kitap yazdım.